Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tactical Report tarafından iki Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yayımlanan bilgilere göre Kral Abdülaziz Bilim ve Teknoloji Ajansı, Baykar Teknoloji ile farklı türlerde İHA geliştirmek için görüşmelerde bulunuyor. Bu kapsamda İHA'ların Suudi Arabistan'da geliştirilmesi planlanıyor. Army Recognition tarafından da aktarıldığı üzere Suudi Arabistan, birkaç yıldır kara, hava ve deniz sektörlerinde farklı türlerde askeri teçhizatı geliştirmek amacıyla savunma sanayini modernize etmek için bir program başlattı. Uzmanlara göre Suudi Arabistan, iki bin otuz yılına kadar askeri teçhizat harcamalarının yüzde ellisinden fazlasını yerli üretimle karşılamak istiyor. Halihazırda Suudi Arabistan'ın yedek parça, zırhlı araç ve temel mühimmat gibi daha az karmaşık ürünleri geliştirmeye başladığı ifade ediliyor. Bu bağlamda hükümetin gerekli yatırımlar yapmaya başladığı aktarılıyor. Ek olarak altı ila dokuz Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında Suudi Arabistan, ilk savunma fuarını düzenlemişti. Riyad yakınlarında düzenlenen World Defense Show'da dünyanın dört bir yanından yerel ve uluslararası savunma şirketleri, gelecek odaklı konferanslar ve eğitim seminerlerinin yanı sıra en son savunma teknolojisi çözümlerini sergilemişlerdi. Birleşmiş Milletler Konvansiyonel Silah Kaydı U N R O C A'nın açıkladığı verilere göre, Türk şirketleri tarafından iki bin yirmi yılında Suudi Arabistan Krallığı'na üç adet insansız hava aracı sistemi ihracatı gerçekleştirilmişti. Ayrıca raporda iki bin yirmi yılı içerisinde Türkiye Cumhuriyeti tarafından Suudi Arabistan Krallığı'na iki adet füze ve veya füze fırlatma aracı ihraç edildiği kaydedildi. Bahse konu İHA sistemlerinin hangi firmanın çözümü olduğu ise belli değildi. Suudi Arabistan Krallığı'nın silahlı insansız hava aracı filosunu genişletmek için Vestel'in Karayel İHA'sının yerel uygulamasını seçmişti. Bahse konu ihracatın da Vestel savunma çözümü Karayel İHA'sı olabileceği değerlendiriliyor. Suudi Arabistan Krallığı Askeri Sanayi Genel Müdürlüğü'nün Twitter hesabından dört Ocak iki bin yirmi bir'de yapılan açıklamada yerelleştirme faaliyetlerine ilişkin video paylaşılmıştı. Bahse konu bilgilendirme videosun Vestel tarafından geliştirilen Karayel SİHA sistemi için, Nisan iki bin yirmi itibariyle insansız hava araçlarının geliştirilmesi ve üretimine başlanması, bilgi notu düşülmüştü. GAMI tarafından yirmi yedi Nisan iki bin yirmide yapılan açıklamada ise insansız hava aracı sistemlerinin yerli olarak geliştirilmesine ve üretilmesine yönelik çalışmaların başlatıldığı ifade edilmişti. Defense Türk'te ilgili gelişme, Suudi Arabistan iki bin yirmi bir'den itibaren Türk SİHA'sını üretecek başlığı ile aktarılmıştı.